Evet. Akşamüstü ateşi yaktık.
Oldu vallahi. Görüyor musun? Oo.
Kamp ateşi.
Ama büyük ya. Ben böyle bir şey görmedim ya. Hiç biraz şarap içiyoruz ha. Peki bunu hep böyle nasıl tutabiliyoruz? Bu ayarda. Böyle ısınacağız ha?
Hı hı.
Vallahi yaptılar. Vallahi. Vallahi.
Hayatında ilk defa korda <laughs> patlak mısır yapan <laughs> biz.
Ya seni seviyorum ha.
Bu da onun ispatı.
Seni seviyorum yani. Elifciğim.
Bu da onun ispatı. Evet, hayatımızda ilk kez korda patlak mısır yapıyoruz. Bu da onun ispatı oluyor. Altında da soğan, patates var. Biraz da sarımsak.
Böyle bir şey olamaz ya.
Çok keyifli değil mi?
Çok güzel ya. Ben yemeği bunu yapacağım artık.
<laughs> Yemek bunda yapabilir miyiz bilmiyorum ama deneriz.
Ya yemeği de pişirir bu.
Bunu denediğimiz gibi onu da deneriz.
Ya.